Hoş geldiniz Airpower Valt kanalına. Bugün sizlere 2026 yılında gökyüzüne hakim olacak olan RF-148 Thunder Fang savaş uçağının incelemesini getiriyoruz. Bu model, modern savaş alanında üstün hız, çeviklik ve saldırı kabiliyeti ile dikkat çeken 5. nesil bir jet olarak öne çıkıyor. Tasarımındaki keskin hatlar, radarda düşük görünürlük sağlayan özel kaplama ve yüksek manevra kabiliyetini destekleyen aerodinamik yapısıyla bu uçak, hem savunma hem de saldırı operasyonlarında çok yönlü bir güç sunuyor. RF-148 Thunder Fang, gelişmiş kompozit malzemelerle üretilmiş gövdesi sayesinde hem dayanıklı hem de hafif. Bu da yüksek hızda uçuş yaparken bile daha az yakıt tüketimi ve daha uzun menzil anlamına geliyor. Jetin çift motorlu yapısı, ona sadece muazzam bir hız değil, aynı zamanda güvenilirlik de kazandırıyor. Beklenmedik durumlarda bir motor devre dışı kalsa bile diğer motor tam performansla görev yapmaya devam edebiliyor. Kokpit kısmı, pilot için maksimum konfor ve kontrol sağlamak amacıyla en yeni dijital sistemlerle donatılmış, 360 derece görüş açısı sağlayan kask entegre ekranı sayesinde pilotlar hedeflerini anında tespit edebiliyor ve gelişmiş yapay zeka destekli uçuş yazılımı ile zorlu görevlerde hata payı minimuma indiriliyor. Dokunmatik paneller, sesli komut sistemleri ve gelişmiş radar teknolojisi, pilotların karmaşık görevleri çok daha kolay bir şekilde yerine getirmesine yardımcı oluyor. Silah sistemlerine baktığımızda RF-148 Thunder Fang oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Gövde içinde gizlenmiş füzeler, hassas güdümlü mühimmatlar ve uzun menzilli hava-hava füzeleri, uçağın düşman hedeflerini tespit edip ortadan kaldırma konusunda benzersiz bir üstünlük sağlıyor. Ayrıca yeni nesil lazer yönlendirmeli bombalar sayesinde kara hedeflerine karşı da etkili bir güç sunuyor. Bu mühimmatların gövde içinde taşınması uçağın radar izini azaltarak düşman tarafından fark edilmesini zorlaştırıyor. Elektronik harp yetenekleri de oldukça dikkat çekici. RF-148 Thunder Fang, düşman radarlarını yanıltma, elektronik karıştırma ve sinyal bozma özellikleri ile operasyonlarda üstünlük elde ediyor. Bunun yanında dost kuvvetlerle tam entegrasyon sağlayan iletişim sistemleri sayesinde ortak operasyonlarda kusursuz koordinasyon mümkün hale geliyor. Hız ve manevra kabiliyeti açısından RF-148, rakiplerine karşı açık bir üstünlük sergiliyor. Mach 2'nin üzerine çıkabilen maksimum hızı ile hem önleyici görevlerde hem de uzun menzilli operasyonlarda fark yaratıyor. Yüksek irtifalarda stabil uçuş kabiliyeti ve ani manevralarda kayıpsız performansı sayesinde pilotlara eşsiz bir güven sağlıyor.
Özellikle köpek dövüşü olarak bilinen yakın hava muharebelerinde bu uçağın çevikliği rakiplerinin karşısında ciddi bir tehdit oluşturuyor. Uçağın gövde tasarımında kullanılan radar soğurucu malzemeler, düşman hava savunma sistemlerine karşı gizlilik sağlıyor. Bu özellik, Thunder Fang'i derin görevlerde bile yüksek başarı oranına ulaştırıyor. Aynı zamanda bakım kolaylığı da sağlanmış. Modüler sistem yapısı sayesinde bakım süreleri kısaltılmış ve operasyonel hazırlık oranı artırılmış durumda. RF-148 sadece savaş kabiliyetleriyle değil, aynı zamanda pilot güvenliği ile de ön plana çıkıyor. Gelişmiş fırlatma koltuğu sistemi, yüksek G kuvvetine dayanıklı ekipmanlar ve pilotu aşırı yüklenmelerden koruyan destek sistemleri, uzun süreli görevlerde bile maksimum dayanıklılığı mümkün kılıyor. Ayrıca uçağın yapay zeka destekli otomatik pilotu, acil durumlarda kontrolü devralarak güvenliği en üst düzeye çıkarıyor. Hava Kuvvetleri'nin modernizasyon projeleri kapsamında RF-148 Thunder Fang, geleceğin gökyüzünde kilit bir oyuncu olarak konumlandırılıyor. Hem caydırıcılık hem de aktif operasyonlarda üstünlük sağlamak için tasarlanan bu jet, 2026 yılında askeri havacılıkta yeni bir çağın başlangıcını simgeliyor. Gerek radar görünmezliği, gerek gelişmiş silah sistemleri, gerekse elektronik harp kabiliyetleri ile bu uçağın uzun yıllar boyunca hava üstünlüğünü elinde bulunduracağı öngörülüyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 2026'nın en dikkat çeken savaş jetlerinden biri olan RF-148 Thunder Fang'i detaylıca inceledik. Tasarımından motor gücüne, silah sistemlerinden elektronik harp yeteneklerine kadar birçok özelliğiyle bu uçağın neden geleceğin gökyüzünde adından söz ettireceğini gördük. Airpower Valt kanalına tekrar hoş geldiniz ve bizimle kaldığınız için teşekkürler. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere, gökyüzü daima özgürlüğün sembolü olsun.